Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem cemaat-i müslimin, bu akşam Sebilül Huda vel Amel adındaki bir kitap Ahmed Azzeddin Beyanuni ona ait İslami Nasihatler adında küçücük bir kitap yazmıştır. Daha önce e, burada bir ders yapmıştık. İnşallah bu akşam da gene bir ders yapalım. Tabi nasihatları hep İslami nasihatlardır. İslam'ın emirleri e, ne ise sosyal hayatta, aile hayatı, ticaret hayatı, e, ticaret hukuku, e, bunu güncellemesiyle küçücük bir kitap e, yazmış. Allah kendisinden razı olsun, rahmet eylesin. İnşallah bu akşam e, şeyden başlayalım, nikah konusunu. Yani nikah e, ile ilgili, yani evlilikle ilgili, e, evlilikte olması gereken e, şartlar, kurallar, sosyal hayat, e, aile muaşere ile ilgili bunları inşallah bu akşam burada zikredeceğiz. Şimdi evvela nasihatlerinden bir tanesi guddi basareke diyor ve iyyâke ve itlâhu fe innen nezrete sehmin mesmûmun diyor. Diyor gözünü haramdan, namahrem olan kadınlardan sakın diyor. Yani namahrem olan kadınlara bakma. Çünkü o nazar aynen şey gibidir, zehir gibidir. İnsanın kalbini ne yapar? Ee, karartır. Yani bir insan bunu hafife almaması gerekiyor. Ben ne olur işte bir kadına baksam veya bir kadın bir erkeğe baksa ne olur diye e, küçümsememesi gerekiyor. Çünkü küçük günah sayılır. E, küçük günah insanı büyük günaha sevk eder. Büyük günah da insanı şirke sevk eder. Yani e, küçük bir günahı küçümsemek, Allah muhafaza etsin, kişiyi küfre kadar götürebiliyor. Onun için Allah'ın yasakladığı her şey saygı duymak gerekir, onu riayet etmek gerekir. Aksi takdirde bir şey olmaz. Yani adam işte baktım diyor. Yani onu bir şekilde hafife alıyor. Allah korusun o şey kişiyi nereye kadar götürebiliyor? Zina ondan sonra küfre kadar da götürebiliyor. Çünkü bir insan, Allah muhafaza etsin, bunu çevremizde, orada yani insanlarda şunu görüyoruz. Bir insan günaha alıştığı zaman artık kalbi karardığı için O günahı küçük görür. Ve sonra o küçük büyük şeylere götürür. Sonra bir zaman sonra ne olur der. Yani Allah muhafaza etsin, büyük günah işler, bu günahı helal edercesine onu hafife alır. E bu nedir? Bu kişinin sonudur yani. Onun için insan yani küçücük değil küçük, küçücük bir hatayı bile Allah'a karşı yapmaması gerekiyor. Yapması durumunda bu artık böyle gider ta onu Allah muhafaza etsin en derin yokuşa kadar. Tabi şöyle bir şey var yani e, zorunlu ol, olma durumlarında şahitlik için veyahut alışveriş için belli istisnalar var. Bu durumlarda e, bir kadına bakabilir, bir kadın erkeğe bakabilir. Şimdi bunu da bilmek gerek. Yani şimdi Şafii fıkhında şöyle bir şey geçiyor. Bir kadın namaz kılarken yüzü ve eli açık olabilir. Orada şu anlama gelmiyor. Kişi bir kadının yüzüne ve eline bakabiliyor anlamına gelmiyor. Nasihatlerden bir tanesi şudur. Aleyke bit tezevvüci fe inne men tezevvece fakat ahreze şetre dinihi. Diyor evlen diyor. Gücün olduğu zaman nafaka verebiliyorsun, mehrini verebiliyorsun. Evlen diyor. Çünkü bir insan evlenince dinin yarısını muhafaza etmiş oluyor. Korumuş oluyor. Hele hele fitne olduğu bir zamanda evlilik vacip gibi bir şeydir. Zaten bir kişi zina korkusu var ise bu defa e, evlenmesi vaciptir. Evlenmesi farzdır. Aleyke bizat-ı dini. Tabi bir insan ya dininden ya e, malından, nesebinden, güzelliğinden dolayı bir kadınla evlenebilir. Yani seçilme yolları bunlardır kadın için. Diyor sen o dindar olanı seç. Çünkü bir kadın dindar ise onun dindarlığı sana da sirayet eder. Senin de dinin mükemmelliğe doğru gider. Eğer dinden uzak ise seni de bozabilir. Çocuklarını da bozabilir. Çünkü Allah muhafaza etsin, kadının iyisi, dindarı çok iyidir. Dinden uzak olanı da E, çok kötüdür. Dindar olan bir kadın eşini de kendisi gibi yapar, çocukları da kendisi yetiştirmesi itibariyle e, dindar yetiştirir. Dindar olur. Ama dinden uzak ise eşini de bozar, çocuklarını da kötü yollara sevk etmesine vesile olur. La tubadir ila talaki. Talak, talaka acele etme. Yani boşanmaya acele etme. Fe inne ebgadel halali ilallahi et-talaku. Allah'ın indinde en e, bozlu, en mağbuz, yani Allah'ın kızdığı en e, helal hangisidir? Talaktır. Yani Allah-u Teala evet talakı helal kılmış, e, meslahatten dolayı, e, şiddetli geçimsizlik veyahut bu aile yürümeyeceği, onlar sonuna kadar birbirlerine bağlı olmayacağı için e, Allah-u Teala bir talak konusunu onlara kolaylık olarak vermiştir. Ama bu ne demektir? Bu e, her kişi evinden çıktığı gibi eşini boşasın e, veyahut böyle bir musamaha onun için söz konusu değildir. Hatta ondan dolayıdır talak üç tanedir. Yani kişi bir defa eşini bıraktığı zaman, bir defa bıraktığı zaman e, bir daha dönme ihtimali olabilsin. İkinci bir defa boşadığı zaman ne yapabilsin? Kişi pişman olması durumunda e, geri adım atabilsin. Yani ondan dolayı ama bugün e, millet doymuş. Adam birden, üçü de birden ne yapıyor? Boşuyor. Allah muhafaza etsin. Hele hele bazıları boşadığı gibi artık peşine de düşmüyor. Yani ben boşadım, tekrar akşam eşiyle barışıyor, evine gidiyor. Hiç olmamış gibi nauzubillah onları doyuyoruz yani. Bazıları soruyor, peşine düşüyor. Yani hocalardan soruyor, acaba e, ben böyle bir şey yaptım, e, çaresi var mıdır? Yani tabii eğer e, gerçekten şer'i olarak boşamamışsa o alim, o hoca ona yol gösterir. Ama boşamışsa yapılabilecek bir şey yoktur. Tabii o boşama kelimelerini burada söylemek istemiyorum. Niye söylemek istemiyorum? Çünkü günümüzde çok şükür e, adam sinirlendiği zaman e, boşama nasıl yapıldığını bilmediğinden dolayı öyle kelimeler kullanıyor, o kelimelerle boşanma olmuyor. Şimdi burada o kelimeyi söylersek o artık bir yerinde e, izleyiciler ne yaparlar? Belki bir yerinde saklarlar. Bir gün böyle bir durumda eşini boşama ihtimali doğabileceği için ben burada söylemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, sakın çok aşırı bir hata yok ise, aşırı bir yanlış yok ise sakın eşinizi boşamayınız. Çünkü insan tarihten bugüne kadar en çok insan pişman olduğu şey boşamaktır. Yani kadın için de geçerlidir, erkek için de geçerlidir. Yani Allah ondan dolayı kadına şey vermemiştir. Boşama yetkisi eline vermemiş. Çünkü birden kadın sinirlenir, hemen o kelimeleri ne yapar? Kullanır, işi bitirir. Ama erkekler biraz daha sabırlıdır. Ve bugün daha da sabırlı olmaları gerekiyor. Çünkü e, fitnenin, fesadın çoğaldığı bir toplumda e, o fitne her şeyimize yansıyor. Aile hayatımıza yansıyor, çocuklarımıza yansıyor, ticaretimize yansıyor. Dolayısıyla yani hemen hemen ne yapıyorsa bir yerde o fitne e, önümüze çıkıyor. Önümüze çıktığı için bu konularda e, çok duyarlı olmak gerekiyor. Çok teyakkuzda olmamız gerekiyor. Yani nice şeyleri, aileleri görüyoruz. Yani bunlar boşanmışlar, çocukları ortalıkta psikolojikleri bozuk. Yani hiç kimse demesin valla ben boşadım, rahatladım. Hiçbir erkek bunu demesin. Burada en büyük görev erkeklere düşüyor. Erkek daha e, sabırlı olmaları gerekiyor. Daha fazla böyle ufak tefek öpüften dolayı eşini boşamamaları gerekiyor. Ailelerini yıkmamaları gerekiyor. Evet, kadında bir şey var, bir merhamet var. Çocuğuna karşı e, daha fazla düşkünler. O çocuğunu bırakmıyor. Gidip bir daha evlenmiyor. Bu sefer o çocuğu yetiştirmeye çalışıyor. Adam da bir yerden bir köşesinden hayatını idame ediyor. Adam burada büyük bir zulüm yapmış oluyor. İşte bu konuları bilmek, bu konuları dikkat etmek gerekiyor. Bak bir de hazzir nisaike ve benatike ve nisâke ve akrabaike min suali ezvacihinne talaka min gayri be'sin. Bak bu hepimiz için geçerlidir. Diyor ey adam, yani hepimize diyor, eşinizi, kızlarınızı, akraba olan e, bayan olarak akrabalarınızı eşlerini talak için zorlanmalarına e, şey olsun, onları sakındırın diyor. Hazzır diyor, sakındırın. Yani e, akrabanıza deyin ya evlendikten sonra eşinizi boşanmaya zorlamayınız. Eşleri ne yapmasın? Yani eşlerini sıkıştırmasın boşanmak için. La tu'avvid lisanekel halfe bit-talaki. Bak bu da çok önemlidir. Günümüzde bu çok yapıyorlar. Dilini diyor talakla yemin ettirmeyi alıştırma. Yani adam hemen zor durumda hemen namusuna, talakına yemin ediyor. Bunu adet haline getirme. Bu adet haline gel- gelmesi durumunda çoğu zaman eşini boşarsın ve farkına da varmazsın. Hiçbir zaman talak kelimesi diline getirme. İster yemin olsun, ister şakadan olsun. Bak ben bir ikazı yapayım. Talak kelimesi, talak boşanmak Türkçesi, e, Kürtçesi berdan. Şimdi bu kelimeler sarihi kelimelerdir. Sarihi kelime bu adamın niyeti şart değildir. Yani bir adam bu boşanma kelimesini eşine kullandığı zaman valla ben şakadan söylemiştim, ben onu korkutmak için söylemiştim demesin, direkt boşanır. Kinaye kelimeler var. Babasının evine git vesaire falan. Bunlar kinayedir. Yani e, kalbinde boşanmayı irade etmişse boşanma hasıl olur. Ama talak gibi kelimeler sarihi kelimelerdir. Bunun şakası olmadığı gibi bir adam bunu ister yeminle, yemin ister bunu şakayla, ister bunu dalga geçmekle, herhangi bir kastı olmaksızın boşanmaktan bunu yapması durumunda eşi boşanır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E'lenel akde ve evlim lizzifâfi bima teyessere. Bak, e, evlendiğin zaman evlenmeyi ilan et. İslam'da ilan etmek var ve düğün yemeğini ver. Hatta düğün, insanları düğüne çağırmak tabi şer'i çerçevesinde. Şer'i çerçevesinde e, yemek yapıp etrafını çağırması bu sünnettir. İcabeti ise farzdır, vaciptir. Bu nasıl oluyor? Yani eğer düğününde gayrimeşru bir şey yoksa, gayrimeşru mesela günümüzde gayri, düğünler çoğu gayrimeşru, sazdır, dohuldur, lehu aletleri mevcuttur. Yani biri seni çağırdığı zaman gitmemen daha önemlidir. Gitmen durumunda sen onu meşrulaştırıyorsun. Ama hiç şey yoktur. Hiç gayrimeşru bir şey yok. Seni çağırdığı zaman senin o düğüne gitmen farzdır. Gitmediğin zaman günahkar olursun. İşte ilan ne içindir? İlan herkes bilsin bu adam bu kadınla evlidir. Mesela günümüzde ne aklımıza geliyor? geliyor? Gizli evlilikler. Gizli evlilikler mesela hiç tanımadığı bir iki tane şahit oluyor. Evlilik falan bir şeyler yapıyor. Hilesini neysini. Ondan sonra bunu gizli tutuyor. Sonra ne oluyor? Sonra işte kadın mağdur oluyor. Ve hiçbir e, erkek tarafından bir hak ona geçmiyor. Ve erkek gizli yaptığı evlilikler mutlaka o erkeğin kafasında bir hile vardır. Hile de şudur. Ben bunu kullanabileceğim kadar kullanırım. İfşa olduğu zaman ben bunu bırakırım der. Bu bana lazım değildir. Ben, ben bunu niçin e, biliyorum? Onu da sizlere anlatayım. Çoğu kadınlar arıyorlar. Mağdur olmuş bu durumda. Gizli evlilik yapmış. Sonra erkek ailesi, eşi veyahut e, aile tarafı bunu işitmişler. Erkeği zorlamışlar, sen bunu boşayacaksın. Bu adam hiç gözünü kırpmadan bu kadını boşamış. O kadın ortalıkta mağdur olmuştur. Yani evet, iki evlilik, üç evlilik bu Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bunu caiz görmüştür. Ama bunu yaparken şeyle değil, hileyle, gizlilikle değil. Yani meşru çerçevesinde hani fen la ta'dilu, yani adaletle beraber, bunu zaten mümkün değil. Kimse yapamayacağı için iki evlilik, üç evlilik yapılması beyhudedir, boş şeylerdir. Çünkü bir insan, iki eşli olan bir insan o adaleti, aralarındaki adaleti kasım diye bir bab var. Şeriatın bir babı var. Onu uygulaması mümkün değildir. E, her gün günaha girer, her gün günaha girer. Artık bu kişinin Allah'a vereceği hesap da çok ağır olur, çok zor olur.
La tahtefil bi münekkerin fi akdin ve la fi zifafin ke istimalati ke istimal alatil lehvi ve tarbi ve nahvihima. Bak bu çok önemlidir. Diyor münekker olan, yani haram olan bir şey ne akıtte, yani akıt yaparken, yani nikah yaparken, ne zifafta ne yapmayın? Yapmayın. Kutlamayın bunlarla. Yani mesela o aleti lehv olan saz gibi benzeri şeyler, bunu kesinlikle düğünlerde kullanmayınız diyor. Bunun için kullanmayınız diyor. Bak günümüzde maalesef hemen hemen herkes bunu kullanıyor. Hemen hemen Türkiye'nin her yerinde. Hatta bir aile mevlitli, biz tabirini kullan, mevlitli düğününü yaptırdığı zaman yani gitmezler. Ya biz ne zamanda yaşıyoruz diyorlar. Sanki din değişmiş, insanlar da insanlar değişmiş, sanki insanlarla beraber din de değişmesi gerekiyor. Bak insanlar ne durumdalar. Gitmiyorlar. Tabi diğer düğünler, hani o haram, bazen de cergübez tabirini kullanıyoruz biz ona. Cergübez nedir? Kadın erkek karışımı. Karışık düğün yapıyorlar. Allah halay çekiyorlar vesaire. Şimdi haram giriyor. Melekler oradan kaçıyor. Değil mi? O günah yazan melek orada hemen görevi başlıyor. O sünnet olan aile normal helalla, normal sünnetle güzellikler temeli atılması gereken o aile, o yuva haramla kurulduğu için, kurulmaya çalışıldığı için bir kere o aile huzurlu bir şekilde temelini atmış olamazlar. Yani ilk problem, kadın ve erkek arasındaki problem, problem o düğünler sebebiyle, düğünde yapılmış haram sebebiyle o şey oluyor. Sonra çocukları, salih çocuk dünyaya gelmiyor. Yani ben daima bunu diyorum. En önemli olan Peygamber Efendimizin sünneti olan bu evlilik temeli şeyle atılması gerekiyor. Ee, ne kadar Kur'an-ı Kerim, vaaz, nasihat, e, Allah'a, insanı Allah'a yaklaştıracak e, neyse onlarla atılması gerekiyor. Ve o aile de huzurlu olur, çocuklar da salih olur.
Ve fi zevceteke mehreha. Bak bu da çok önemlidir. Eşinin mehrini ver. Çoğu insanlar mehir ne olduğunu bilmiyorlar zaten. Ne kadın ne erkek. Şimdi bir adamın getir nikahını e, kıydır. Sen işte kadına bu kadar mehir, mehir ne olduğunu bilmiyor. Mehir erkeğin normal evlilikten dolayı ona bir hak düşüyor e, kadına, o kadına vereceği hakkıdır. Onu ver diyor. Ve kum bi hakkiha, kadının hakkına kaim ol. Ve ahsin aşireteha, aşreteha. Yani kadınla iyi geçinmeyi güzel kıl. Yani kadınla güzel davranışlarda bulun. Onun hakkını ver, onu mağdur etme. Onunla güzel bir yaşantı içerisinde ol. Bu erkek için diyor yani. Arraf zevceteke el hukûke zevciyete litekûme biha. Bir de kadına da şunu söyle. Bak, benim de senin üzerine haklarım var. Şu, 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 şu haklarımdır. Ona söyle ki kadın da bu hakkı yerine getirsin. Yani bunu ilk günlerden başlaması gerekiyor. Yani kadın kadına şunu diyecek. Bak şu, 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 şu hakkım var benim üzerimde. Ben bunları yapmamla mükellefim. Sen de bunları yapman gerekir diye e, bildirmesi gerekiyor, öğretmesi gerekiyor. La te'ti zevceteke ve ye haidun ev nüfessa. Yani e, burada eşinle birlikte olma, e, eşin o adette olduğu zaman veyahut doğumdan sonra luhasa diyorlar. E, böyle bir durumda eşinle beraber olma. Hatta diz ile göbek arasına e, elbisesiz dokunma. Allem nisake ahkamed din. Eşine din hükümlerini öğret. Ve la tesmah lehunne bi'tikadil batili. Batıl inanışa müsamahat gösterme. Şimdi e, kadınlarda bir zaafet söz konusudur. Genellikle bir büyücü, bir falcı, bir nuskacı gibi bir insan hemen onu e, duyduğu zaman hemen oraya meyledebiliyor. Batıl olan şeylere kadın çabuk meyleder.
Hele o faldır, o sihirdir, o gayrimeşru, batıl olan bazen toplumun içine yerleşmiş yanlış örf ve adetler bu kadınlarda daha çoktur. Onları söyle, bu yanlıştır, bu hatadır, gitme. Ve bunu söylerken bunun batıl olduğunu, harama girdiğini de söyle. Enfik ala zevcetike ve evladike ve iyyâke el buhle. Bak, eşine, çocuklarına infakta bulun. Yani onları aç bırakma, sefil bırakma. İyyâke vel buhle. Yani cimrilikten sakının diyor. Özellikle çoluk çocuğuna cimrilik yapma. Ha, israf da yapma. İsraf da yapma. Şimdi cimrilik haram olduğu gibi e, cimrilik e, şey olduğu gibi, haram olduğu gibi israf da haramdır. Şimdi israf haramda veyahut malayani olan şeylerde para dökmek, israfta bulunmak. Bunlar da haramdır. Bunu da yapma. İhtar li veledike el ismel hasen. Çocuğuna güzel isim seç. Yani isimleri ne olsun? Abdullah olsun, Abdurrahman olsun, Muhammed olsun. Yani İslami isimler. Yani hani son zamanlarda adam artık öyle isim bul, o isimleri seçmiyor. Beğenmiyor. O güzel isimleri beğenmiyor. Gidiyor, araştırıyor. Yani hiç manası da toplumda alışık olunmayan kayadır. Kaya. Başka nedir? Zınar. Değil mi? Yani acayip acayip isimler var. Bu isimleri koyma. La tafdulu zükûre alel inasi. Yani erkeği, erkek çocuklarını kız çocuklarından üstün tutma. Eşit ol. Savi beyne evladike fil atiyeti. Yani bir şey verirken kız çocuk ayrımını yapma. Şimdi bu e, birkaç ders daha bunda yapabiliriz. E, bu akşam bu kadar yeter inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.